Kripto paralar. Sürekli duyuyoruz ama tam olarak nedir bu? Gelin bu konuya 5 basit adımda birlikte bakalım ve en temelden her şeyi anlaşılır hale getirelim. Tamamdır, işte yol haritamız. Önce kripto para dediğimiz şey ne diye soracağız. Sonra onu mümkün kılan teknolojiye yani blockchain'e göz atacağız. Ardından bu işin yıldızı Bitcoin'in neden değerli olduğunu, başka ne gibi alternatifler olduğunu ve son olarak da bu dijital varlıkları nasıl alıp satabileceğinizi konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Her şeyden önce en temelden başlayalım. Kripto para dediğimizde aklımıza ne gelmeli? Aslında olay basit. Kripto para cebimizdeki gibi fiziksel bir para değil, tamamen dijital ortamda var olan internetin kendi para birimi gibi düşünebilirsiniz. İşte bu noktada işin rengi biraz değişiyor. Kriptoyu normal paradan ayıran şey tam olarak bu özellikler. Mesela ortada bir banka ya da hükümet yok. Kimse tek başına kontrol etmiyor ve yapılan bütün işlemler herkesin görebildiği bir deftere yazılıyor. Yani hem güvenli hem de şeffaf. Peki aklınıza şu soru gelebilir. Ortada bir banka yoksa güvenliği kim sağlıyor? İşte bu sorunun cevabı bu işin arkasındaki teknolojinin kendisinde gizli. Bu sihirli teknolojinin adı blockchain. Şöyle hayal edin. Herkesin bir kopyasına sahip olduğu, asla silinmeyen ve değiştirilemeyen dijital bir hesap defteri. Bütün işlemler bu deftere zincirleme halkalar gibi kırılmaz bir şekilde ekleniyor. Ve işte bu sistemin güzelliği de burada. Para gönderirken araya banka gibi bir üçüncü kişinin girmesine hiç gerek kalmıyor. Doğrudan kişiden kişiye güvenli bir şekilde transfer yapabiliyorsunuz. Tamam, teknolojiyi anladık. Şimdi gelelim bu işin ilk ve en ünlü oyuncusuna, yani Bitcoin'e. İyi de madem bu dijital bir şey, neden bu kadar değerli? Sonuçta herkes kendi kripto parasını yaratabilir, değil mi? Bitcoin'i bu kadar özel kılan ne? İşte cevap bu kadar basit ve güçlü bir sayıda gizli. 21 milyon. Piyasaya sürülecek toplam Bitcoin sayısı bu. Ne bir eksik ne bir fazla. Bu sayıya ulaşıldığında üretim tamamen duracak. Bu sınırlı olma durumu onu bildiğimiz paralardan ayıran en önemli şey. Devletler ihtiyaç duydukça para basabilir, bu da paranın değerini zamanla düşürebilir. Ama Bitcoin'de bu mümkün değil. Arzı sınırlı, tıpkı altın gibi. Tabii ki kripto dünyası sadece Bitcoin'den ibaret değil. Bu, dev bir ekosistemin sadece başlangıcı. Orada kocaman bir evren var. Bitcoin dışındaki bütün kripto paralara genel olarak altcoin diyoruz. Yani alternatif coin'in bir kısaltması. Çok basit değil mi? Ama sakın bunları sadece birer kopya sanmayın. Her birinin farklı bir amacı, farklı bir teknolojisi var. Kimi daha hızlı işlem yapmayı hedefliyor, kimi de üzerine uygulamalar yazılabilen akıllı sözleşmeler gibi yepyeni kapılar açıyor.
Peki tüm bu anlattıklarımız harika. Ama bir insan nasıl kripto para alır, satar veya nerede saklar? Şimdi de işin pratik kısmına, yani araç kutumuza bakalım.
Temelde iki şeye ihtiyacınız var. Biri borsalar, yani alım-satım yaptığınız pazar yerleri, diğeri de cüzdanlar, yani bu dijital varlıklarınızı güvenle sakladığınız kişisel kasanız.
Aralarındaki fark çok önemli. Borsa, ticaretin döndüğü yer. Ama varlıklarınızı uzun vadede ve güvenle tutmak istiyorsanız, kontrolü tamamen sizde olan bir cüzdana çekmeniz en doğrusu. Unutmayın, alım satım borsada, saklama cüzdanda. İşte bu kadar. Kripto dünyasının temel mantığını 5 basit adımda görmüş olduk. Şimdi geriye tek bir büyük soru kalıyor, hepimizin aklını kurcalayan o soru. Acaba tüm bu anlattıklarımızla dijital para geleceğin ta kendisi mi?